Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde transistörden bahsetmek istiyorum. Şu an gördüğünüz aygıtlar transistörler. İlk olarak görsel olarak görmenizi istedim. Daha sonrasında transistör veya geçirgeç girişimine uygulanan sinyali yükselterek gerilim ve akım kazancı sağlayan, gerektiğinde anahtarlama elemanı olarak kullanılan yarı iletken bir elektronik devre elemanıdır. Şimdi transistör 3 kutuplu bir devre elemanıdır. Devre sembolü üzerinde orta kutup base yani B, okun olduğu kutup emitter yani E, diğer kutup collector yani C olarak ifade edilir. Base akımının şiddetine göre kolektör ve emitter akımları ayarlanır. Bu ayar oranı kazanç faktörüne göre değişir arkadaşlar. Transistörler elektronik cihazların temel yapı taşlarındandır. Günlük hayatta kullanılan elektronik cihazlarda birkaç milyara varan sayıda transistör bulunabilir. Şimdi bunların yapısından iyi kötü bahsettik ve bunları diğer derslerimizde daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Çeşitleri vardır. Yüzey birleşmeli transistör, nokta temaslı transistör, alan etkili, foto, tetrot, koaksiyel şekilde olabilir. Çeşitli transistörler bulunur arkadaşlar. Bunların kutupları da vardır. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.